Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Amel defterleri sol taraflarından verilenler. Kimdir amel defterleri solundan verilenler? Onlar, iliklere işleyen bir ateşin ve kaynar suyun içinde ne serinleten ne de rahatlatan simsiyah bir dumanın gölgesinde olacaklardır. Çünkü onlar bundan önce varlık içinde sefa sürüyorlardı. Büyük günah işlemekte ısrar ediyorlardı ve biz ölüp toprak ve kemik yığını olduktan sonra biz mi yeniden diriltileceğiz? Önceki atalarımız da mı? Diye soruyorlardı. De ki, hiç kuşkusuz öncekilerde, sonrakilerde bilinen bir günün belirlenmiş olan vaktinde mutlaka bir araya getirileceklerdir. Sonra siz, ey gerçeği yalanlayan sapkınlar, siz mutlaka zakkum ağacından yiyeceksiniz, karınlarınızı onunla dolduracaksınız. Üzerine de kaynar su içeceksiniz. Hem de susamış develerin su içtiği gibi içeceksiniz. İşte bu onlara ceza gününde sunulacak olan ziyafettir.